Galatasaray'da Kayseri deplasmanında olacak yarın diyelim ve sizi bir dans grubu ve onların öğretmenleriyle tanıştırma vakti geldi. Ama bu öyle bildiğiniz dans gruplarından biri değil ha. Hoparlörlere dokunarak, hoparlörlere dokunarak e, titreşimlerle müziğin ritmini hissetmeye çalışıyorlar ve öyle dans ediyorlar. Çünkü onlar çünkü onlar işitme engelliler ama hayata ilişkin kafalarında ve kalplerinde hiçbir engel yok. Buyurun efendim.
Dansı biz önce onları hissettiriyoruz hoparlör sistemiyle. Hoparlörde onlar hissediyorlar. Müzik yavaş mı hızlı mı ona göre dansa başlıyoruz. Dans grubumuz elli kişi ama daha da artıyor. Gitgide artıyor. Hatta diyoruz işitme engelli, dans etme işitme engelli kalmayacak diyoruz. Böyle bir ütopyamız var. Umarım gerçekleşir. elli kişiyiz dediğim gibi on altı yaşından kırk beş yaşına kadar öğrencilerimiz var. Her koşulda, her zor şartta çalışmaya devam ediyoruz. Sadece engeller gününde ya da özel günlerde bizler gösteri yapmak istemiyoruz. Gerçekten de onların işi haline gelmesini, onlardan para kazanmaları zamanı geldiği zaman ve gerçekten de her zaman, her gün çıkabilecekleri organizasyonlarda yer almak istiyoruz. Bu işler e, sabah dokuz kalkıp akşam beş bitecek işler değil, tamamen gönül işleri.